Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz ikinci bölümden adliyeden son sahneleri çekeceğiz arkadaşlar. Yani son defa prova yapıldı arkadaşlar. Çıkış sahnesi çekecek. O görüntülerin hazırlıkları gidiyor. Şu an aktarıyorum video görüntülerini arkadaşlar. Sizler de böyle görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız ve hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Adliye seçimleri bittikten sonra arkadaşlar Yalı'da seçimler olacak. O görüntüleri de sizlere aktaracağım. O yüzden bizi takipte kalanlar anında haberdar olabilecek. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Sorularınızı sorabilirsiniz. Instagram'dan bizi takip atabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'da da güzel paylaşımlarımız oluyor. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğenip takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.